Şanlıurfa'nın Eyyübiye ilçesinde bir çırçır fabrikasında çıkan yangında tonlarca pamuk kül oldu. Fabrikada soğutma çalışmaları yapıldı. İtfaiye ekipleri söndürdü.
Edinilen bilgilere göre yangın gece geç saatlerde Şanlıurfa'nın Eyyübiye ilçesine bağlı Küçükhan Mahallesi'nde bulunan Çırçır Fabrikası'nda meydana geldi. Henüz bilinmeyen bir nedenle fabrikada çıkan yangın kısa sürede büyüyerek fabrikaya sardı. Alevlere teslim olan fabrikada tonlarca pamuk kül oldu. Fabrikadan yoğun dumanların çıktığını fark eden çevredekileri durumu itfaiye ve polis ekiplerine bildirdi. Olay yerine çok sayıda itfaiye ve iş makineleri sevk edildi. Kısa sürede olay yerine gelen itfaiye ekipleri yangına dört koldan müdahale ederek yaklaşık bir saat sonra kontrol altına aldı. Fabrikada soğutma çalışmaları devam ederken bir yandan da iş makineleriyle yanmamış pamukların tahliyesi yapıldı. Fabrikada çıkan yangında ölü veya yaralı olmadığı öğrenildi. Olayla ilişkili soruşturma başlatıldı.
Geliyor.